Sabahleyin doğalgazla görüştük. Onlar bir ana hat binayla beraber hat çekmeyi düşünüyorlar. İşte şuranın kentsel dönüşümüyle alakalı bilgisi de sabahleyin.
Evet, değerli basın mensuplarımız, bugün Merkez İlçe Başkanımız Hüseyin Okan'la beraber sizlere kısa bir Burdur'daki devam eden TOKİ projelerimizle alakalı bilgilendirme yapmak istedik. Özellikle Burdur'umuz aslında konum olarak çok iyi bir yerde. Antalya yolu üzerinde bütün trafiğin aslında yoğun bir şekilde aktığı bir alandayız. Burdur'umuza gelen ziyaretçilerimiz veya Burdur'umuzdan geçen ziyaretçilerimiz özellikle Antalya kısmından geliyorlarsa Mehmet Akif Ersoy Üniversitemizi gördükten sonra bu alana geldikleri zaman tabii Burdur burası mı hayal kırıklığını illaki yaşıyorlar. Biz bunu yakınlarımızdan, çevrelerimizden bu tepkiyi illaki alıyoruz. Tabii bunun ilk adımı olarak biz bu girişteki bu alanla alakalı çalışmaya başladık. Bu alanda daha önce e, vatandaş mülkiyetleri vardı. Bunların bütün e, şeyleri tamamlandı, istimlakları tamamlandı. Tamamen TOKİ bünyesine geçti. E, bu alanda şu arka tarafta, vericinin arka tarafından şu şekilde e, şu dere yatağının, kuru dere yatağının olduğu yere kadar, şu aşağıdaki dere alanına kadar İnşallah burada bir doksan konutluk bir projemiz başlamak üzere. Başladı daha doğrusu, yer teslimini de yaptık. Burası daha önce başlamıştı. Vatandaşlarımızdan zaman zaman sorular geliyor. Tabii depremden sonraki yaşanan sıkıntılardan dolayı müteahhit burayı bıraktı. E, yeniden ihale sürecine girildi ve Allah Allah'a şükür yeniden inşallah başladı. Burada yedi blokluk güzel bir e, alan oluşuyor. doksan daireden oluşan e, zemin e, artı üç katlık e, binalarımız olacak burada. Çok da güzel bir e, projeyle vatandaşımızın karşısında olacağız. Tabi bu doksan daire henüz e, şeye çıkmadı. Bunlar kuralları çekilmedi. Tabi bizim buradaki amacımız, esas amacımız Burdur'un girişindeki bu alanın tamamen kentsel dönüşümde yenilenmesi. E, maalesef işte Manastır e, diye adlandırdığımız Necati Bey mahallemiz Burdur'un en eski yerleşim alanlarından bir tanesi. Ama zaman içerisinde e, bakım olmamış, evler el değiştirmiş e, ve bu şekilde sanki Burdur'a e, yakışmayan bir şekilde kalmış oldu. İnşallah buradaki alanımızı tamamladıktan sonra e, kentsel dönüşümde bu alanımızı, buradaki evlerimizle görüşmelerimiz sağlanacak. E, talep edenler buradaki evlerimize de geçebilecekler. Pazarlık aşamasında bunların hepsi değerlendirilecek e, veya kendi yerinde olmak isteyenler o bölgede tekrar talep edebilecekler. Burada parça parça birinci etap burası, iki ve üçü inşallah e, kentsel dönüşüm olarak değerlendireceğiz ve halaya kadar olan kısımda güzel bir görüntü oluşturmak istiyoruz. Tabii sadece e, girişin bu tarafı değil, karşı taraf. Biliyorsunuz burası daha önceden de Karasinir Tepesi'nden bu bölgemiz e, kentsel dönüşüm alanı olarak e, ilan edilmişti. E, biliyorsunuz iki bin on dört seçimlerinde e, bu maalesef farklı bir şekilde siyasete alet edildi. Vatandaşların evinden evleri alınmak isteniyor gibi bir algı oluşturuldu ve o dönemki e, Muhalefet diyelim seçime girerken de bunu çok güzel kullandı ve bizim aleyhimizde kullandı. Biz kentsel dönüşüm değil kentsel değişim yapacağız dediler ama onlar da hiçbir şey yapmadılar ve bu şekilde vatandaşlar şu anda mağdur olarak kaldılar. Biz birçok vatandaşımızla o mahallelerde görüşüyoruz. Keşke o zaman yapılsaydı diyorlar ama tabii o süreç geldi geçti. Biz bundan sonraki süreç için Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığımız var. Ee, Ankara'da orayla da görüşüyoruz, irtibat halindeyiz. Ve bu alanların bir an evvel e, vatandaşlarla birlikte, yani vatandaşlara rağmen değil, vatandaşlarla birlikte kentsel dönüşüme tabi tutularak vatandaşlarımızın daha rahat, konforlu ve güvenli bir eve kavuşmasını istiyoruz. E, bu alanımız biliyorsunuz deprem bölgesindeyiz. Deprem e, alanı üzerinde yaşıyoruz ve ne zaman olacağı, olabileceği, vereceği hasarlar hiçbir zaman bilinemedi ve bilinemeyecekti. Biz en azından vatandaşlarımıza bu konforu, bu güveni sağlayalım, e, elimizden geleni yapalım e, çabası içerisindeyiz. İnşallah o bölgeye de hızlı bir şekilde sonuç alırsak, vatandaşlarımız da e, bu konuda duyarlı davranırsa Burdur'umuzun iki taraflı girişini e, hızlı bir şekilde biz düzenlemiş ve yenilemiş olacağız. Burdur'umuzun e, yapı stoğu maalesef şu anda e, bilinemiyor. Bildiğim kadarıyla belediye de şu, şu anda onunla alakalı bir çalışma yapmadı. Ama Çevre Şehircilik Bakanlığı e, vasıtasıyla biz e, bununla çalışmalarını da yaptırıyoruz. E, Burdur'umuzdaki yapı stoğunun ölçülmesi ve belirlenmesi, riskli alanların belirlenmesiyle alakalı. E, biz her zaman söylediğimiz gibi devlet eliyle AK Parti hükümetleri olarak yapabileceğimiz ne varsa yapmaya gayret ediyoruz ve yapacağız da. Hiçbir zaman Türkiye'nin hiçbir yerinde orası bize ait değil, yani onun belediyesi bizde değil, oradan milletvekili az çıktı, çok çıktı. Biz bu gibi şeylere kat, e, takılmadık. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın bir talimatı var. Halkın refah seviyesini yükseltebilmek. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Biliyorsunuz ilk başlarda belki bundan yirmi sene önce, on beş sene önce, yirmi sene önce TOKİ binaları e, maalesef hor görülüyordu vatandaşlar tarafından ama altı Şubat depremi bize gösterdi ki e, ayakta kalan en sağlam binalar TOKİ'nin yaptığı binalar. Bazen niye oraya yaptınız, niye buraya yaptınız? TOKİ bunu çok ince bir süreçten geçiriyor. Özellikle zemin olarak çok ince bir şekilde inceliyor, çalışıyor ve sağlam konutlar oluşturmak için e, çaba sarf ediyor ve çok şükür e, TOKİ vasıtasıyla biz vatandaşlarımıza sağlam konutları teslim edebiliyoruz.
Değerli arkadaşlar, bugün il başkanımızla beraber hem kentsel dönüşüm hem de yeni TOKİ binaları için sizlerle beraber bulunduk. Bu Necati Bey Mahallesi'ndeki Manastır dediğimiz yerdeki bu gecikmenin maalesef bize üzüntü verdi. Ama bundan sonra inşallah yeni müteahhitle beraber bu gördüğümüz alanda doksan dairelik bir inşaat başlayacak. Ee, arkasından Manastır'ın iki ve üçüncü etap binaları kentsel dönüşüme girecek ve daha sonra e, burası değil, daha arkasındaki Karasenir Tepesi'nin de vatandaşlarımızın bugüne kadar yaşadığı mağduriyetleri inşallah Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber kentsel dönüşümle e, çözeceğiz. E,
Herhangi bir
hükümetimiz çalışmaya devam ediyor. Deprem sonrası en büyük e, on bir Şubat depreminden sonra yaşanan sıkıntıları e, hükümetimiz hemen hızlı bir şekilde çözdü. İnşallah bundan sonra da Burdur'da da merkezde de bunları e, çözmüş olacağız. Hepinize teşekkür ederim.